Evet sevgili dostlarımız, şu anda Bursa'dayız. Bursa'da sizlere Erkan Oto Lastiği sizlere tanıtacağız sevgili dostlarımız. Gördüğünüz gibi Erkan Oto ve Lastik görüyorsunuz. Böyle Bursa'da herkesin bildiği güzel bir lastikçi ve de bugün sizlere burayı tanıtacağız sevgili dostlarımız. Erkan Oto ve Lastiği sizlere tanıtıyoruz sevgili dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, şu anda Bursa'dayız. Bursa'da sizlere gerçekten lastik profesörü diyeceğim. Gerçekten lastiğin aynı zamanda en şahanesini, en mükemmelini, en güzel bir şekilde sizlere hizmet sunan Erkan Oto Lastiği sizlere tanıtacağız. Sıfır ve ikinci el lastik nasıl değişilir, nasıl onarılır, bunları sizlere anlatacağız. Ve jant alıyorlar aynı zamanda. Çıkma lastik ve jant aynı zamanda bulunur ve de jant düzeltmeyi, lastik tamiri, jant tamirini sizlere en güzel bir şekilde burada hizmet sunuyorlar gerçekten. Yine ERKAN Pil kardeşimi gerçekten yürekten kutluyorum. O güzel, onun kalbinden öpüyorum. Gerçekten bizlere burada çok güzel misafirperverlik ettiler. İkramlarda bulundular. Sağ olsunlar, var olsunlar. Aynı zamanda burada babasıyla beraber, Hüseyin Pil abimizle beraber burada en güzel hizmetleri sizlere sunuyorlar. Ben gerçekten kendilerinden çok memnun kaldım ve de siz de arabalarınızın lastiklerini, jantlarını ve de lastik değişimlerini en güzel bir şekilde buradan yapabilirsiniz. Ayrıyeten de akü konusunda da sizlere destek oluyorlar ve de akülerinizi e, değiştirebilirsiniz. Artık kışa girdik ve kış lastiklerinizi de buradan aynı zamanda yazdan kalma lastiklerinizi kış lastik olarak da değiştirebilirsiniz sevgili dostlarımız. Ve de sabahleyin açtığında kır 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 yapan akünüzü de buradan sıfır alarak da buradan değiştirebilirsiniz. Gerçekten Erkan kardeşim sizlere en güzel hizmet vermenin gerçekten burada mutluluğunu, keyfini, hazını yaşıyor. Yürek bir insan. Ben kendisini kutluyorum ve de tüm Bursalıları, tüm güzel dostları bu lastik tamirine bekliyorum. Erkan Oto Tamirhanesi'ne sizleri bekliyoruz. Ve de şimdi ne yapıyoruz? En güzel bir şekilde ERKAN Pil ve de Hüseyin abiyle röportajlarımızı yapalım mı? Hadi yapalım bakalım.
Alıyor bakayım.
Evet sevgili dostlarımız, Erkan Oto Lastik'in şu anda sahipleri baba Hüseyin Pil ve aynı zamanda oğul Erkan Pil'i sizlere tanıtıyoruz. Gerçekten tam tevafuk oldu. Yine bir müşterisi geldi ve şu anda e, aynı zamanda elemanları e, lastiğini değiştiriyorlar. Sevgili dostlarımız, burası aynı zamanda nerede? Yeni Yalova yolu Osmangazi, Postane altı No otuz üçte Osmangazi Bursa'da. Sevgili dostlarımız, aynı zamanda Erkan'a biz mikrofonu uzatalım. Bakalım ne zamandan beri bu işi yapıyor. Öncelikle e, sevgili Erkan Pil merhaba. Hoş bulduk.
Merhaba abi, hoş geldin.
Nasılsınız?
Teşekkürler abi. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim Erkancığım. Gülen yüzün, böyle bu tatlılığın gerçekten bir ömür boyu sürsün diyoruz.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Gerçekten bizlere e, çok böyle yakınlık gösterdiniz burada.
Eyvallah.
Size çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
İyi geldiniz, bizi tanıttığınız için.
Eyvallah, sağ olun. E, bizlere e, dükkanınızdaki yapmış olduğunuz hizmetlerden bahsedebilir misiniz?
Bizde sıfır jant, sıfır lastik, ikinci el, e, ikinci el lastik, ikinci el jantımız var mevcut. E, ben yaklaşık e, yirmi üç sene oldu. yirmi üç seneyi doldurdum.
Evet.
E, bu işle uğraşıyorum.
Evet.
E, daha önceden çalışıyordum. Şimdi kendi işim oldu. Kendi <laughs> mesleğim oldu.
Süper, ne güzel valla.
<laughs> Çok şükür.
Bu işte, bu işte uzun yıllar e, aynı zamanda yürek olmuştunuz. Başka bir yerlerdeydiniz.
Evet.
Şimdi ise, şimdi ise evet.
Başka bir yerdeydim. Eleman olarak çalışıyordum. Şu an kendi dükkanımızı açtık. Allah nasip etti.
Erkan Oto olarak kendi isminizi vermişsiniz.
Erkan Oto Lastik olarak şimdi devam ediyoruz. Evet.
Tebrik ediyoruz sizleri gerçekten.
Teşekkür ederiz.
Evet, yine baba var burada aslanlar gibi. Sevgili Hüseyin abim, Hüseyin Pil.
Evet.
Nasıl Pil? Güzel çalışıyor mu? He?
Herhalde.
İyi mi kardeşim?
<laughs>
<laughs> Değil mi?
Evet.
Canım abim.
Evet.
Nasılsın, iyisin?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Erkan'la beraber, oğlunuzla beraber buradasınız.
Evet.
Bu işletmeyi en güzel bir şekilde çalıştırıyorsunuz.
Evet.
Sizleri gayret ediyorsunuz maşallah.
Çalıştırmaya gayret ediyoruz. Evet.
Siz de maşallah böyle güler yüzlü, e, güzel bir abimizsiniz Hüseyin abiciğim.
Evet. Sağ olun.
Nasıl geçiyor burada günleriniz? Onu anlatabilir misiniz?
Vallahi günlerimiz de uğraşmak, iş güç.
Evet. Evet.
Başka işimiz gücümüz yok şu anda.
Değil mi?
Sadece iş güç.
Değil mi? İşimiz gücümüz lastik tamir etmek, insanlara hizmet etmek değil mi?
Evet. Aynen öyle. İnsanlara hizmet etmek.
Evet. Güzel dostumuz. Gerçekten Erkan kardeşimiz de enerjik yerinde duramıyor. Vallahi billahi. Yani iş gelse de işi yapsam diyor. Gerçekten. Evet, e, güzel dostumuz, güzel abimiz. E, nasıl böyle kaç seneden beri bu işle berabersiniz?
Beraber yirmi seneden beri beraberiz.
Değil mi? Maşallah.
Burada kaç seneden berabersiniz?
Burada da on sene oldu herhalde.
Hey maşallah, hey maşallah, maşallah. Evet, gerçekten burada artık köklü bir esnaf olmuşsunuz.
Aynen öyle, evet.
Bursa'nın gerçekten Erkan Oto Lastik olarak da gerçekten burada en güzelini, en şahanesini, en mükemmelini ve de lastikleri burada tamir ediyorsunuz ve jantları da tamir ediyorsunuz aynı zamanda.
Evet. Evet.
Gerçekten burada akü olarak da hizmet veriyorsunuz aynı zamanda.
Evet.
Mutlu akü olarak, yine Yuasa akü olarak yine burada diğer farklı aküleri de burada satıyorsunuz.
Evet.
Yine sıfır lastik olarak da hizmet veriyorsunuz aynı zamanda.
Evet.
Sizleri kutluyoruz gerçekten. E, telefon numarası verelim mi?
Teşekkürler.
sıfır beş yüz kırk üçten iki yüz otuz beş doksan dört altmış beşten yine sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz yetmiş sekiz on sekiz otuz birden ne yapıyorlar? Sizlere ulaşıyorlar değil mi?
E, ulaşıyorlar. Evet.
Evet, çok güzel Hüseyin abim benim. Allah razı olsun. Rabbimden sağlık, afiyet diliyorum sizlere.
Amin cümlemiz abi.
Vallahi helal olsun. Emekli olduğunuz anda yine oğlunuzla beraber burada koşturuyorsunuz.
Evet, evet. Koşturmak zorundayız.
Enerjik olarak sağlık bulmak için en güzel bir şekilde burada mücadele veriyorsunuz.
Evet. Evet.
veriyorsunuz. Bu pandemi döneminde de yine burada en güzelini, en şahanesini yapıyorsunuz. Yine bir müşteriniz daha geldi.
Evet, çok şükür.
Ee, Rabbim bereketle sizlere gelmiş olduk aynı zamanda.
<laughs> Amin, amin inşallah.
Gerçekten Erkan kardeşim çok böyle yüzü güleç, güzel bir dostumuz, güzel bir insan. Gerçekten ben kendisini kutluyorum ve de e, samimiyetimle söylüyorum.
Eyvallah.
Yüzü güleç insan, kalbi yüreği güzel bir insan. Erkan Oto Lastik'e ne yapıyoruz? Sizleri bekliyoruz. Değil mi?
Bekliyoruz her zaman.
Her zaman her daim.
Şu an şu an kış sezonu.
Evet.
E, kışlık lastiklerimizi takalım, yolumuza devam edelim.
Evet, çok güzel.
<laughs>
Gerçekten e, güzel bir e, ifade kullandınız.
Evet.
E, yazlıkları atıyoruz.
Yazlıkları çıkartıyoruz.
Kışlıkları aynen kışları takıyoruz.
Kışlıklarımızı takıyoruz.
E, nerede takıyoruz?
Erkan Oto Lastik'te.
E, aynen öyle. Gerçekten e, ben sizlerle tanışmaktan dolayı baba oğul çok mutlu oldum gerçekten. Sizlere teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Aynı zamanda ne diyoruz? Selametle kalın, hoşça kalın. Her daim nerede kalın diyoruz?
<laughs> Sağlıklı kalın.
Erkan Oto Lastik'te kalın diyoruz.
İlk baş sağlıklı kalın.
Aynen, sağlıklı kalın ve de Erkan Oto Lastik'te kalın diyoruz. Buradan bütün müşterilerine en derin sevgilerimizi, saygılarımızı, selamlarımızı sunuyoruz. Güzel yeşil Bursa'dan sevgiler, saygılar, selamlar sunuyoruz.
Selamlar. Teşekkürler.
Ben de teşekkür ederim. Evet sevgili dostlarım, şimdi Erkan Pil kardeşim lastiklerin bize markalarını ve özelliklerini anlatacak. Evet Erkancığım, tekrardan merhaba.
Merhaba abi.
Evet sevgili dostumuz, bir görelim bakalım.
Abi lastiklerimiz şu an kışlık sezon olduğumuz için şu an kışlık sezon lastiklerimiz var. Mesela Viking var, General var, Lassa var, e, Petlas var. Bunlar e, bu lastikler yazlık, kışlık ve dört mevsim olarak ayrılıyor.
Evet.
Bu gördüğümüz lastik Petlas'ın mesela dört mevsim lastiğidir.
Evet.
Evet.
Lassa kışlık olarak geçer. Mesela General bu yeni çıktı mesela bu e, dört mevsim olarak geçer bu lastikte. Şu an kış sezonu olduğu için şu an sadece kışlık lastiklerimiz mevcut. Yazlık lastiklerimiz depoda.
Teşekkür ederim. Yine öbür tarafa gidelim.
Burada da yine aynı şekilde e, Petlas'ın kışlığı var. Viking'in kışlığı var. General'in kışlığı var. Yine Lassa'nın kışlığımız var.
Evet.
Aura lastiğimiz var. Bunlar mesela C tipi, e, yük tipi ticari lastik amaçlı olarak kullanıldıkları bu sene mecbur olduğu lastikler C tipi yük tipi lastik. Yani bu ticarilerde bir Aralık'tan itibaren şu an kışlık takma mecburiyeti vardır.
Çok güzel.
E, herkesi bekleriz.
Eyvallah, teşekkür ediyorum. Erkancığım bir de öbür tarafları da çekelim aynı zamanda. Evet.
E, burada evet, e, burada lastiğimizi değiştiriyoruz mesela.
Burada tabii lastiklerin tamirleri falan yapılıyor. Evet.
Ondan sonra burada balansımız var. Balans yapıyoruz. Lastik takıldıktan sonra, sökülüp takıldıktan sonra balansa geçiyor. Çıkma lastiklerimiz mevcut. Her ebat, her çeşit olarak çıkma lastiğimiz evet var.
Lastiğimiz de var. Çok güzel, çok güzel. Tebrik ediyoruz. Evet.
E, lift, liftimiz burası.
Yine burada evet, liftimiz.
Ondan sonra kışlık çıkma lastiklerimiz bunlardan. Hepsi komple.
Yine jantlarımız da var.
Evet, çıkma jantlarımız burada ve dışarıda olarak mevcut hepsi. Hem çıkma hem sıfır olarak faaliyetteyiz inşallah.
Tebrik ediyorum Erkancığım. Teşekkür ediyorum gerçekten.
Teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz.
Evet, yine e, burada gördüğünüz gibi en güzel bir şekilde işçileri de burada lastik ayarlarını yapıyor şu anda. Az önce geldi müşterisi ve müşterisi de burada bekliyor. Ayrıca burada görüyorsunuz sevgili dostlarımız. Şimdi arkada yine bir arabamız daha var aynı zamanda. Böyle Erkan kardeşim burada bilinen, tanınan bir aynı zamanda lastikçi. Ben kendisine teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Gerçekten ben e, <laughs> çok tatlı, çok çok gerçekten Erkan kardeşim hakikaten çok enerjik, çok böyle yürek bir insan. Ben ticari hayatında kendilerine başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
E, Bursa'dan e, gerçekten veya e, dış şeyden e, Türkiye'nin her tarafından gelen dostlarımızı Erkan Otolastik'e bekliyoruz ve de bu güzel insan
Ee, Sahibinden nokta com üyeliğimiz vardır. Oradan da bizi inceleyip bakabilirler. Çıkma jantımız, çıkma lastiklerimiz vardır.
çok
Buradan e, ücretsiz e, kargo olarak ya da karşı taraf ödemeli kargo olarak gönderim sağlayabiliyoruz.
çok güzel. Tebrik ediyorum sizlere.
Teşekkür ederim.
Evet, Hüseyin abi de aslanlar gibi böyle Yine e, tıngır mıngır her türlü e, burada en güzel bir şekilde e, burada e, buranın tertip ve düzeniyle uğraşıyor sevgili Hüseyin Pil abim.
<laughs>
Allah'ım sizlere sağlık, afiyet versin, uzun ömürler versin, bol bol sizlere müşteriler versin inşallah. Sağlıklıca kalın, hoşça kalın. Her daima ne diyoruz, nerede kalın?
Erkan
Aynen Erkan Lastik'te kalın. Teşekkürler, sağ olun, var olun. Evet sevgili dostlarımız, Erkan Oto Lastik'in şu anda bilgilerini sizlere sunuyoruz. Yeni Yalova yolu Genç Osman Postanesi'nin altında No yirmi üç numarada Osman Gazi Bursa'da. No otuz üçte ERKAN Pil, telefon numarası sıfır beş kırk üç iki yüz otuz beş doksan dört altmış beşten ulaşabilirsiniz. Yine Hüseyin abiye, Hüseyin Pil abimize sıfır beş otuz iki yedi yüz yetmiş sekiz on sekiz otuz birden ulaşabilirsiniz. Ne diyoruz? Erkan Oto'da herkesi bekliyoruz. En son selametle kalın, hoşça kalın. Erta, Erkan Oto Lastik'te kalın. Evet, selametle kalın, hoşça kalın. Erkan Oto Lastik'te kalın. Hoşça kalın, selametle kalın. Erkan Oto Lastik'te kalın diyoruz. Ve herkesi Erkan Oto Lastik'e davet ediyoruz.